Faaliyetler sorusuyla karşınızdayız. Yukarıda verilen meslekler aşağıdaki faaliyetlerle eşleştirildiğinde hangi ekonomik faaliyet dışarıda kalmakta? Kuzularım dikkat! Bizim TYT ve AYT'de ekonomik faaliyetlerimiz ikiye ayrılmakta. TYT için konuşmak gerekirse birinci ekonomik faaliyet 2, üçüncü ekonomik faaliyet, dördüncü ekonomik faaliyet ve beşinci ekonomik faaliyet. AYT için konuşmak gerekirse birinci, ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyet bizim için yeterli oluyor. Yukarıdaki gözlüklü abimiz bilgisayar kullanıyor. Bilgisayar yazılım işi olarak girmekte, dördüncü ekonomik faaliyet olarak geçmekte. Yazılım işleri dördüncü ekonomik faaliyettir. Balık tutan bir abimiz var. Çoğu öğrencimin yanıldığı için balıkçı adımı koydum. Tarım, hayvancılık, ormancılık ve madencilik gibi faaliyetlerin hepsi birinci ekonomik faaliyete girmektedir. O zaman 1 ve 4'ü elemiş oldum. 3 numaralı yerde eczacı bir ablamızı görmektesiniz. Eczacı abla ilaç satıyor. Bu da hizmet sektörüne girdiği için üçüncü bir ekonomik faaliyettir. Son fotoğrafta ise CEO görüyorsunuz. Ülkelerin cumhurbaşkanları, milletvekilleri veya şirketlerin en üstündeki yönetici kişiler CEO olarak geçer. Bunlar yönetim olarak geçtikleri için 5. ekonomik faaliyet olarak geçerler. Ama ikinci ekonomik faaliyet sanayi olarak geçer. Burada sanayi ile ilgili bir şey olmadığı için sorumuzun cevabı B şıkkı.